Teknelerimizin bakımlarını yaptık yaz boyunca tersanelerden, sörveylerimizi yaptırdık, ağlarımızın bakımlarını yaptık. Sezona hazırız. Son birkaç evraklarımız kaldı. bir Eylül itibariyle Allah nasip ederse denizde olacağız. Yani beklentimizi tam yüzde yüz karşılamadı ama yüzde seksenini karşılamış durumdaydı. Bu yıla gelirsek bu yıl e, yine çok tarihi bir avcılık bekliyoruz. <clears throat> Denizi biz çok iyi gözlemleriz balıkçılar olarak. Çok uzun yıllardır denizlerde olduğumuz için. Karadeniz'deki arkadaşlarımız var. Onları gözlemliyoruz. Özellikle Palamut'ta. Özellikle Palamut'ta bu yıl tarihi bir popülasyon bekliyoruz, gözlemliyoruz. Olacak. Çok palamut olacak.
Tabii sadece palamut değil. Bu yıl lüferi de çok iyi bekliyoruz. Lüfer geçen yıl da iyi olmuştu. Hatırlayan vatandaşlarımız bilirler. Bu yıl da çok bol olacak. Hatta ben e, geçen de bir arkadaşlara dedim Çanakkale'de. Lüferi seven vatandaşlarımız dipfriz alsınlar, şoklarını boşalsınlar. Lüfer bu yıl gerçekten çok iyi olacak. Lüferi bol bol şoklasınlar. Palamutu al, bol bol yesinler. Ama tabii ki sadece palamut ve lüfer üzerinden konuşamayız. Hamsiye geldiğimizde diğer çeşitlerimiz de var ama Karadeniz'de çok palamut ve lüfer olduğunda hamsi olmaz. Çünkü palamut ve lüfer hamsiyle beslenir. Bu Karadeniz'de hamsi az olacak. Özellikle Aralık ayına kadar. Aralıktan sonra Ocak-Şubat aylarında biraz popülasyon görünür ama az olacak. Marmara, Marmara Denizi ve Ege'de iyi hamsi gözlemliyoruz. Sardalya'mız yine denizlerimizde var. E, kolyoz iyi gözlemliyoruz. Diğer çeşitlerimiz de var. Ama ana hedef bu yıl palamut ve lüferde olacak efendim.
Balık popülasyon olarak geçen yıldan daha iyi. Palamut, sardalya çok fazla Ege'de, Kuzey Ege'de, Marmara'da e, orta boy ve üstü sardalya balığı gözüküyor. Hamsi balığı biraz bu sene sanki denizde yani biraz geçen yıla göre az gözüküyor. Fakat e, yine de palamutla sardalya belki inşallah kolyoz olur, arkadaşlarımız yüzükler.
Bu geçtiğimiz sezon e, şansı iyi uyanlar biraz iyiydi yani. Ama uymayanlar da işte yani orta şekilde geçti. Gene de bereket versin. Ama bu sene bu yeni sezonda daha iyi duruyor. Yukarıdan haberler alıyoruz Karadeniz tarafından. İnşallah iyi olur.